Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, gazetecilerin sorularını yanıtlayarak Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne kayyım atanacağı söylentilerine cevap verdi.
Melih Gökçek'in troll orduları, Melih Gökçek'in bir takım operasyon adamları ve hesapları. Şimdi de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız, geçtiğimiz hafta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız üzerine yoğunlaşan bir ateş vardı. Şimdi de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız hakkında geçmişte olmuş ve soruşturmaya gerek bile duyulmamış hususları, bir takım soruşturmalar yürütülüyor falan. Ama bir yandan da şunu duyuyorum. MİT'e verilmiş bir talimat, eşeleyin, deşeleyin, aman bir şeyler bulun. İşte bir türlü ilişkilendirmeler yapalım falan. Hiç bunlara kalkışmasınlar. Gözümüz üzerlerinde, her şeyden haberimiz var.
Özel, Ankara için MİT'e talimat verildiğini kaydederek MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın bizi bilgilendirmesini istiyorum dedi.
Bugün de Sayın MİT Başkanı'na seslenmek isterim. MİT'in içinde, ben MİT'in hiyerarşisi içinde böyle bir şeyin olabileceğine ihtimal vermiyorum. Ama MİT'in içine saraydan birilerinin aman efendim bir şeyleri araştırın, Ankara Büyükşehir'de bu işlere karıştırın diye bir yaklaşımı olduğunu duymuş durumdayım. Bu konu hakkında da kısa sürede Sayın MİT Başkanı'nın duyarlılık gösterip beni, partimi ve bilmesi gereken tüm siyasi partileri, ki milletin görevlendirdiği partiler arasında ayrım yapmak doğru değildir, bilgilendirmesini bekliyorum.
Özel, Dilruba Kayserilioğlu'nun protokolde bulunmasını yanlış bulduğu söylemi hakkında da konuştu.
Yalanlamıyor ki, doğruluyor aslında. Ben Dilruba geldi demedim. Bizim arkadaşlarımız İzmir'de o organizasyonu yapan arkadaşlar, il ilçe yönetimimiz Dilruba'yı ziyaret ettiğim gün çıkınca göya bana iyi bir şey yapacaklarını düşünerek yanımdaki koltuğa Dilruba'yı getirdiler. Zaten dedim ya, araç yollamış almış. Bu görüntü doğru değildi. Belki Dilruba'nın bir düzeltmesinden sonra olsa sorun olmazdı dedim. İçeride de Dilruba'ya tutukluluğuna itiraz ediyoruz. Çok yakında serbest kalacaksın. Ne dediğini belki tam anlatamadın. Üzülenler oldu. Onların kalbi kırıldıysa bu konuda ifadelerinde iyi olur demiştim. Ama Dilruba ne kadarını neyini duydu, dünkü programı izleyip de yalanladığı kısım beni doğruluyor. Ben zaten Dilruba kendi geldi demedim. Ben Dilruba'nın söz söyleme özgürlüğünü sahiplendim. Genç bir kadının verdiği bir sokak röportajından hapiste tutulmasına itiraz ettim. Yoksa sözlerin altına imza atmadım.